Efendim merhabalar. Yurtsever Emlak olarak iki yüz elli bin sosyal konut projesi kapsamında Tuzla Aydınlı Mahallesi'nde yer alan beşinci bölge birinci etap ve ikinci etap projelerinin detaylarını sizlerle paylaşıyoruz. İlk olarak beşinci bölge birinci etap projesi üç adadan oluşuyor. Toplam yedi yüz otuz altı konut ve on sekiz dükkandan oluşuyor. Birinci ada dokuz bloktan oluşuyor. Bu adada yüz yirmi dört adet iki artı bir daire, yüz iki adet üç artı bir daire ve on sekiz adet dükkan yer alıyor. İkinci ada ise on iki bloktan oluşuyor. Bu adada iki yüz yirmi dört adet iki artı bir, elli iki adet üç artı bir daire yer alıyor. Üçüncü ada ise on bloktan oluşuyor. Bu adada iki yüz adet iki artı bir, otuz dört adet üç artı bir daire yer alıyor. Şimdi gelelim beşinci bölge ikinci etap projesine. Toplam yedi yüz altmış dokuz konut bulunuyor. Proje üç adadan oluşuyor. Birinci ada altı bloktan oluşuyor. Bu adada yüz yedi adet iki artı bir daire, yetmiş altı adet üç artı bir daire yer alıyor. İkinci ada ise on dört bloktan oluşuyor. Bu adada üç yüz yedi adet iki artı bir daire yer alıyor. Üçüncü ada ise on beş bloktan oluşuyor. Bu adada iki yüz doksan beş adet iki artı bir, otuz dört adet üç artı bir daire yer alıyor. Projelerle ilgili tüm gelişmeleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim.